Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, Kardes Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Ben Burak. Bugün sizlerle bir duyurum var arkadaşlar. Bu duyurum arkadaşlar benim e, yeni bir kanalımın duyurusu. Kanalım işte Minecraft Pi Deryası arkadaşlar. Daha yeni açtım. üç tane video verdim daha. Daha üç tane video. Ee, bu kanalda benim ne kadar abonem varsa lütfen ona da o kadar abone olun. İsterseniz yazın, YouTube aramasına yazın Minecraft Pi Deryası yazın arkadaşlar. Onda neydi ya? Şunu düzeltti. Evet. Böyle yazın arkadaşlar. Şurada ilk gelecek Minecraft Pi Hunger, şarkılı Hunger Games veyahut da Minecraft Hunger Games'e nasıl girilir? Benim kanalımın zaten adı Minecraft Pi Deryası. Evet. Bu arada arkadaşlar kanalın dört abonesi var. İnşallah siz de abone olup daha da yaparsınız. Daha da yükseklere çıkartırsınız. Bizim Kardes Oyuncu kanalında farklı farklı videolar ama o kanalda ise sırf ve sırf Minecraft'a ait şeyler olacak. Şimdilik burada duyurumuz bitti arkadaşlar. Duyurumuz burada bitti. Ee, iyi günler, iyi oyunlar. Destek için abone olmayı, like atmayı ve yorumları esirgemeyin arkadaşlar. Haydi hoşça kalın. Selametle.